E, cima demek insanın suyu dökülüyor. Bu suda çok kuvvet var. Damla diyorsun kırk yediklerinden kırk tane yarar. Her yediğin yaramaz. Bir çuval hıyar yersin, bir kalori olmaz. E, kuvvetli yediklerinden yani kalorili yediklerinden kırk lokmadan bir damla kan oluyor. kırk damla kanın özünden özetinden bir damla meni oluyor. E, onun için ne diyor? La tüktiranne minel cimâ'i fe innehu mâ'ul hayâti yusabbu fil erham. Çok cima etme çünkü rahimlere dökülen hayat suyudur. O su başka bir insanın nüvesidir, çekirdeğidir. Demek ne kadar kuvvetlidir anlasana. Zaten bir suda yüz bin bilmem ne kadar canlı hücre var. Onun senden çıkması ne demek? Gözünün ışığını alır, kemiğinin iliğini efendim inceltir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar bir saatte bütün eşlerine dolaşmasına rağmen, çok da azıcık yemesine rağmen, günlerce yemek bulamamasına rağmen zayıflamaması, kuvvet kaybetmemesi, ibadetten geri kalmaması, harpten geri kalmaması onun üstünlüğündendir. Yani mucizelerindendir. Allah Teala ona böyle fazilet vermiştir. Diğer peygamberlerine de farklı yönlerden faziletler verdiği gibi. Onun için biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cennet erkeklerinden kırk, yani dünya erkeklerinden efendim dört bin erkek kuvvetinde olduğunu kabul ediyoruz. Hazreti Enes'e inanıyoruz. Safvan ibn Süleym'lere inanıyoruz. Ebu Rafi'lere inanıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçi Selma validemize inanıyoruz. Annelerimize inanıyoruz. Buhariler, Müslimler bu kadar kaynaklarda zikrediliyor. Sen ne uğraşıyorsun ki Resulullah böyle değildi, şöyle değildi, kuvvetli değildi, güçlü değildi falan falan. Ben neysem o da o normal adam. Nasıl bunu diyorsun? Niye bunu diyorsun? Bunda karın ne? Ben bir rivayet uydurmuyorum ki. Önümde kitap. İslam'ın bütün kaynakları. Namazı nereden öğrendin? Orucu nereden öğrendin? Bütün İslam'ı Buhari, Müslim bu kaynaklardan öğreniyorsun. E bunlarda geçen bu rivayetler, kainatın efendisini methettiği zaman, bir zahiri fiziksel özelliğini söylediği zaman niye gocunuyorsun? Neden rahatsız oluyorsun? Benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem güçlü. Süleyman Aleyhisselam'dan da güçlü, Davud Aleyhisselam'dan da güçlü. Ne var bunda? Gayrimeşru bir durum mu var? Allah istediğine istediği kuvveti veremez mi? İstediğine istediği kadar nikah hakkı veremez mi? Ayetler, hadisler bunları beyan ediyor. Sen bu dinden isen bu rivayetlerle ne uğraşıyorsun? Bu rivayetlerin ravilerine niye tanu iftira ediyorsun ki? Bunlar karizma katmak için uydurmuşlar haşa. Yazık günah değil mi bu büyüklere bu iftirayı yapmak? Allah cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin faziletleri hakkında şüpheye düşmekten muhafaza eylesin ve bu ravilerin rivayetlerine tanu teşnih etmekten muhafaza eylesin. Kainatın efendisinin e, sevgisini, muhabbetini, faziletlerinin e, ilmini, şuurunu cümlemizin kalplerinde Rabbim sabit eylesin. Amin. O sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammed ve ala alihi sahbihi ve selleme teslimen kesira. Elhamdülillahi Rabbil alemin.